Demir döküm Atron kombi. Buradaki barımız sıfır. Ama aşağıdaki bar saatimiz bir de takılı kalmış. O yüzden müşterimizi yanıltıyordu burası. Su bastığı zaman buradan, şuradan su geliyormuş. Şimdi onun tamiratını yapacağız. Şurayı sökeceğim. Büyük ihtimal bunun ucu tıkalı. Orayı iğneyle açacağız. Dediğim gibi borunun ucu tıkalı. Şimdi ben buradan, şurada ucu vardır. Şuradaki uca iğne saplayacağım. Buradaki barın düşmesini göreceksiniz. Şimdi iğneyi saplıyorum. Evet, bar düştü gördüğünüz gibi. Yani bunun ucu tıkanmış. Onu da bu şekilde halletmiş olduk. Şimdi kombimize su verelim bakalım. Bar saatimiz yukarıya doğru çıkacak mı? Evet. Yavaş yavaş yukarıya çıkmaya başladı. Bir buçuğa tamamlayacağız. Ondan sonra kombimiz tamamdır. Herkese hayırlı günler.